Merhaba dostlar, bugün sizlerle birlikte O K X T R'deyiz. Pump Coin'in çıkışı üzerine yeni gelen etkinliği inceleyeceğiz sizlerle birlikte. Gelin başlayalım incelemeye. İşlem yap, pump kazan. Yani işlem yaptıkça ödül kazanacaksınız arkadaşlar. O K X T R'de işlem yapan kullanıcılar pump token kazanıyor. İlk işlemini yap, beş dolar değerinde token senin olsun. yüz dolar işlem hacmine ulaş veya hesabına yüz dolar yatır, beş bin dolar değerindeki ödül havuzundan payını al. Yani beş bin dolar değerinde bir ödül havuzu var. Belli sayıda kullanıcıya bu ödül havuzundaki beş bin dolar dağıtılıyor arkadaşlar. Yanlış anlamayın, yani beş binin beş bini de siz kazanmıyorsunuz. Ödüllerin tamamı pump cinsinden dağıtılacaktır. Yani pump coin olaraktan. Burada etkinliğe katıl yazar normalde. Ben katıldığım için, hesabım girili olduğu için katıl, katıldın yazıyor. Burada da ne zaman katıldığımı görebilirsiniz. Yeni kullanıcılara beş dolar değerinde pump hediyesi. İlk al sat işlemini tamamla, beş dolar değerinde pump token kazan. Buradan hemen işlem yap diyerek arkadaşlar kolayca kripto satın al diyerekten mesela ödeyeceğimiz, e, bir diyelim, alacağımız, e, token sayısı burada bir pump coin olaraktan gözüküyor. Gördüğünüz gibi e, isterseniz satın al diyerekten onaylayaraktan arkadaşlar anında yapabilirsiniz. Geri gelelim. Tüm kullanıcılara beş bin dolar değerinde pump ödül havuzu. Ödül havuzundan payınızı almak için hemen yüz dolar alsat işlemi hacmine ulaşın veya yüz dolar değerinde yatırma işlemini yapıp bu miktarı beş gün boyunca hesabınıza tutun. Aşağıdaki iki görevden birisini tamamlamanız ödül kazanmak için yeterlidir. Yani iki tane görev var arkadaşlar. Ödül havuzundan payını al. yüz dolar alsat işlem hacmine ulaş veyahut da O K X T R hesabına yüz dolar değerinde yatırma işlemi yap. Ayrıntılara geldiğimizde alım satım işlemi görevi için yalnızca emir defteri üzerinde yapılan piyasa alıcı alım satımları T R Y ile hızlı alsat ve dönüştürme işlemleri dikkate alınacaktır. İşlem hacmi verilerinin güncellenmesinde yoğunluğa bağlı gecikmeler yaşanabilir. Görünen miktar ile gerçek miktar arasında fark olduğu durumlarda ödül dağıtımı gerçek miktar baz alınarak yapılacaktır. Veyahut da işlem hacmi verilerinde güncellenmesinde yoğunluğa bağlı gecikmeler yaşanabilir. Görünen miktar ile gerçek miktar arasında farklar olduğu durumlarda ödül dağıtımı gerçek miktar baz alınarak yapılacaktır. Burada iki alt görev var. İlerlemeyi denetle diyerekten burada görüyorsunuz arkadaşlar. Görev durumu hiç ilerleme yok. yüz dolar yatırmak gerekiyor. Yatırdığım miktarı beş gün boyunca hesabında tut. Yani ödüle hak kazanmak için şimdi yatırım yapın ve toplam varlık miktarını ayın yirmi altısına kadar, yani bugünden itibaren yirmi altısına kadar beş gün boyunca gerekli eşiğin üzerinde tutun. Ödülünüzü almak için tüm bu alt görevleri tamamlamanız gerekir. Not olaraktan sayfa en son bilgileri yanıtmıyorsa lütfen bir süre bekleyin ve sayfayı yenileyerek güncellenmiş verileri görüntüleyin. Burada yatırma işlemi yapmak için hemen yatır diyerek arkadaşlar yatırım sayfasına gidebilirsiniz. Burada kripto seçerekten mesela U S D T A seçimi, Tron, Yatırım ayrıntıları, yatırım defteri vesaire görebilirsiniz buradan. Alsat işlemine bakmak için de buradan geldiğimizde kolayca kripto satın alın. Yani al sat, satma kısmı burada, satın alma kısmı burada. Ne almak istediğiniz, yani pump alacağınız için mesela yüz dolar değerinde demiş. Buradan yüz dolar ne kadar yapıyor? U S D T'ye çeviremiyoruz ama yani yaklaşık yani dört bin T L civarında bir alım yapmanız gerekiyor. Bu da yaklaşık yirmi altı bin pump coin yapıyor arkadaşlar. Şu an bir pump sıfır nokta bir T R'ye. Gelin pump coin'in şeyine de bakalım. Güncel e, kuruna da bakalım. Şu an genel bakışta pump coin bir düşüşte. Şu an sıfır nokta sıfır sıfır üç dolar eşiğinde arkadaşlar. Kaçta açılış yapmış? sıfır nokta sıfır sıfır dört açılış yapmış. Hatta beşe yakın neredeyse. beşe açılış yapmış. Şu an gitgide düşüyor. Bir inişler, dalgalanmalar var. Pump coin böyle. Etkinlik basit bir etkinlik. Hani al sat yaparaktan veyahut da ilk işleminiz ise ilk al sat işlemi yaparaktan beş dolar basitçe kazanabilirsiniz. Bu aldığınız beş doları da sitede değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Siz de yüz dolar işlem hacmine ulaşaraktan beş bin dolar değerindeki ödül havuzunda yerinizi alabilirsiniz. Bu anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Sadece etkinlik güzel bir etkinlik, kolay bir etkinlik, yatırım yaparaktan veyahut da alsat yaparaktan basit bir şekilde ödül havuzundan yer alabilirsiniz arkadaşlar. İyi günler dilerim.